Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History 2. Dünya Savaşı Rusya serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim, geçtiğimiz bölümde dünya için büyük bir tehdit olan komünistleri artık ortadan kaldırmıştık. Bir kere daha alkışlamak istiyorum gerçekten. Yani bu dünya için bizim yapmış olduğumuz en büyük şey. Bunu herhalde bizim dışımızda kimse yapamazdı diye düşünüyorum efendim. Rus Çarlığını yeniden ortaya çıkardık ve Rusları hak ettiği seviyeye, hak ettiği güce inşallah ulaştıracağız ama <laughs> abi ileri gideceğiz derken biz bir 20-30 adım geri gittik ya. <laughs> Ne oldu oğlum ülkeye? Abi ülkede ekonomi kalmadı. Ülkede hiçbir şey kalmadı. Ülkede ülke kalmadı abi. Abi ülkeye bak. Abi eskiden Sibirya'nın ekonomisi falan kötüydü. Şimdi her yer Sibirya oldu abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Abi her yer Sibirya oldu. Hiç problem değil. Hiç sıkıntı yok. Efendim bu bölümde Çarlığımız olarak ne yapacağız? Çarlık devleti olarak ne yapacağız? Abi gideceğiz. Kafkasları yeniden hakimiyetimiz altına alacağız. Ukrayna üzerine ilerleyeceğiz. Bunu arkadaşlarımız alacağız. Eventlerle bizi bazı savaşlara sokacak oyun. Litvanya, Letonya, Estonya ve Finlandiya gibi savaşlara sokacak. O savaşlarda da düzgün, güçlü bir şekilde durabilmemiz için bize para lazım. Bu yüzden elimizdeki parayı her daim iyi bir şekilde kullanacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi artık Birleşik Krallık ve Fransa ile bir dostluk anlaşması imzaladık. Bu dostluk anlaşması bizim için ve dünya için çok daha iyi geleceği işaret ediyor efendim. Artık daha iyi bir gelecekle dünyaya daha iyi bir gözlerle bakacağız. Çünkü artık savaş yerine dostluğu seçtik ve Hititler gibi bir arkadaşımız dünyadaki barışı bozmaya çalışırsa, evet yanlış söylemedim, Hititler kardeşimiz dünyadaki barışı bozmaya çalışırsa ona gereken cevabı hep birlikte vereceğiz. Şimdi benim topraklarımı bir alan sayın dostum Ukrayna'ya bir selam vermek istiyorum. O yüzden geldim buralara. Kardeşim bu topraklar benim. Daha doğrusu benim değil. Milletimin toprakları. Sen hayırdır ya Rus topraklarını sen ne diye alıyorsun ya? Yani kardeşim seninle aynı kandan olabiliriz ama bu senin benden bağımsızlık almanı gerektirmez. Yani kardeşim bir de gitmişsin komünist olmuşsun. Hani komünist olmasan neyse diyeceğim de hani abi komünist olmazsın ya. Abi yıl olmuş 1936. Hatta 37'ye giriyoruz. 31 Aralık'tayız şu anda.
Gitmişsin komünist olmuşsun gerçekten. Seni şiddetle, esefle kınıyorum ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada sayın dostlarım, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Event geldi. Kuzey tarafına askerler bastı bize. Demek ki Litvanya, Letonya ve Estonya ile falan savaşa gireceğiz. O yüzden o bölgede hazırlıklar yapmak istiyorum şimdi. Buralara asker bastıysa demek ki vardır kardeşim oyunun bir bildiği. Bu askerleri boşuna basmadı diye düşünüyorum ve ya o kadar fazla asker basmış ki gözlerim yaşardı gerçekten. Abi ne kadar kalabalık bir ordu oldu ya orada. Abi yarısını geri alın abi orduların. Orduların yarısını geri alın ya, o kadar büyük bir orduyu ben nasıl yöneteceğim? Vay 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 efendim efendim, ne kadar fazla ordu bastınız ya. Çok fazla, çok. Yani çok kolay bir zaferle alacaktık onları. Gerek yoktu diğer ordular ama ben yine de takviye edeyim. Yine de takviye edeyim, bir şey olmaz. Şimdi şuraya da asker koyacağım çünkü Finlandiya ile de savaşa gireceğiz. Finlandiya ile de savaşa girebilmemiz an meselesi. Event tetiklendiğinde Finlandiya ile biz savaşta olacağız. Bu yüzden hızlı bir şekilde hemen Finlandiya dostumuzu ortadan kaldıralım. Ben şu anda Ukrayna'ya falan neden giriyorum? Eventlerle gelecek mi Ukrayna'ya savaş falan bilmiyorum. Ama şu an gördüğüm kadarıyla bizim ekonomimiz çok iyi. <laughs> Ekonomimiz çok iyi olduğu için biraz daha iyi olsun diye girdim. Yani şu an 60 bindi, 90 bine çıktı. Önemli abi bu. Bunu yapmam gerekliydi çünkü gerçekten ekonomimiz büyük zortlamıştı, işin şakası. Yani öyle bir gerçekten eksi vermişler ki ülkeye. Abi iç savaştayken daha güçlüydük biz. Keşke iç savaşı bitirmeseydiniz ya. Ya biz iç savaştayken iyiydik abi, mutluyduk. İyiydi yani. İç savaşı bitirmeseydiniz keşke abi, bunları vereceksiniz. Bu ne lan? Ülke kalmadı anasını satayım. Abi daş yiyoruz daş. Ülkede daş yiyoruz abi. Ekonomi çok iyi ama daş yiyoruz abi. Bu olmasaydı keşke ya. Neyse biz Kafkasları da alırsak eğer ekonomik olarak en azından kendimizi biraz toplarız diye düşünüyorum. Yani en azından toplamamız lazım şu an için. Yoksa biz Dünya Savaşı'na hangi güçle gireceğiz? Yani Almanlar bizi var ya şu an çizmelerinin altında ezer abi. Ben biliyorsunuz doğrucu bir insanım. Ben yalanlara itibar etmemeye çalışırım olabildiğince. Kendimiz hayal kurup şunu böyle ezeceğiz, bunu böyle tokatlayacağız diyemeyiz. Dememeliyiz zaten. Yani bu yüzden biz kudretimizi hızlı bir şekilde tesis etmeli. Dünya Savaşı'na kadar gücümüzü toparlamalı ve akabinde Almanlarla, Türkçeyi unuttuk bir. Almanlarla savaşabilecek potansiyele sokmalıyız ülkeyi. Şu an Almanlarla savaşabilecek potansiyel yok. Sadece savaş değil, Almanlarla şu an hiçbir şey yapabilecek bir potansiyel yok abi bu ülkede. Hiçbir şey yapabilecek bir potansiyel yok. Bunu sağlayacağız. Bunu sağlayacağız. Bu arada kardeşim sen hayırdır ya? Nahçıvan'ı da almışsın. Nahçıvan'ı da almışsın. Hayırdır sana ya? Hayırdır ya? Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz Nahçıvan'ı geri alacağız. Azerbaycan için değil ama olsun. Yine de Nahçıvan'ın alınması bizim için de Azerbaycan için de büyük bir üzüntüdür. Ama ikisini birden ya bu sorunu çözeceğiz abi. Bu sorunu çözeceğiz. Ermenilerin ve Azerbaycan Türklerinin arasındaki problemi an itibariyle çözüyoruz. Hemen bakın çözüyoruz, çözüyoruz, çözüyoruz. Çözüldü. Problem artık yok. Ben artık bir problem olduğunu görmüyorum. Siz görüyor musunuz bilmem ama ben görmüyorum kardeşim. Artık benim için bir problem yok. Hadi bakalım. Güzel. Ha, buraları gerçekten toplamamız lazım bizim. Çünkü ekonomi harbiden çok kötü. Ve ben yani bundan öncesinde biraz oynadım. Bir 1000 tur falan. Ve yani Azerbaycan'ın falan alınmasıyla alakalı bir event gelmedi. Gelmediği için bari dedim ben alayım abi. Buraları bırakacak değiliz. Çarlık, yani ülkeyi çarlığa dönüştürdük de buraları bırakır mıyız yani? Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz tabii ki de. O yüzden gerçekçi olması için, oyun için yaptık bunu. Oyunun gerçekçiliği için yaptık. Şu arkadaşları da alacağız ama şu an orada çok büyük bir ekonomi olmadığı için açıkçası umursamıyorum. Azerbaycan'ın petrolleri gibi, Bakü petrolleri gibi, oradaki doğalgaz gibi bir kaynak yok sonuçta orada. O yüzden umursamıyorum fazla. Bir de Petrograd'a götürelim ordularımızı. Burası niye çorak arazi lan? Burası Rus toprağı alması lazım. Yalnız hocam bak, ben geçen bölümde buranın adını Petrograd yapmıştım, yine değişmiş. Kardeşim bak. Lütfen. Lütfen. Aha, Finlandiya'ya savaş. Hayda. Savaş ilanı geldi abi. Savaş ilanı geldi. Hadi bakalım. Kardeşim bak. Ben o komik bıyıklı şeye benzemem. Stalin'e benzemem. O Pala'ya benzemem ben ha. Ben Pala'ya benzemem. O Pala sizi yenememiş olabilir. Pala yeteneksiz de olabilir. Ama benim kim olduğumu 7 düvel biliyor kardeşim. Hatta nereden baksan 8-10 düvel falan bile biliyordur yani. O yüzden kardeşim ayağınızı denk alın. Ayağınızı denk alın, herkes haddini bilsin. Herkes haddini bilsin. Burada o Pala Stalin yok. Burada artık dünyanın tek hakimi Eren var. Daha doğrusu Veli Demir var abi. Veli Demir değil. Veli Demir var. Ona göre. Ayağınızı denk alın kardeşim. Kardeşim ayağınızı denk alın. Eğer siz almazsanız biz aldırmayı biliriz ha. Ona göre. Bu arada yakında savaş başlayacak. Estonya ile falan filan da şu ordular bir gelsin. İsveç'te de savaş açtırıyor oyun. O yüzden o taraflara da ordu göndereceğim. Ve biraz asimilasyon yapmamız lazım da asimilasyon yapacak para da yok ülkede. Aha. Sonunda. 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 İşte bu. Yalnız hocam bu taraflara niye ordu koymuşum? Burası gereksiz. Buraya gereksiz bir şekilde ordu koymuşsun bak. Boşuna israf. Ben israfı sevmem. Ben israfa karşıyım kardeşim. Ordu israfına da her türlü israfa da karşıyım bak. O orduyu oraya koymanı sevmedim. Hoşuma gitmedi. Ama toprak fethetmek hoşuma gider tabii ki. Oh, oh. Benim hobilerimi bilirsiniz. 1. Amerika'ya saldırmak. 2. Komünizme laf atmak. 3. Rusya'ya savaş ilan etmek. 4. Sınır güzelliğini sağlamak. 5. Sınır güzelliğini sağlamak için savaş yapmak. 6. Sınır güzelliğini sağlamak için toprak fethetmek. 7. Sınır güzelliğini sağlamak için ultimatom göndermek. 8. Sınır güzelliğini sağlamak için birleşme yapmak. Yani gördüğünüz gibi hobilerimiz çok muazzam ve bu hobileri şu an gerçekleştirmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Sayın oyun, teşekkür ederim sana. Hobilerimizi gerçekleştiriyoruz şu anda. Muazzam. Ver abi şurayı da. Sınırlar bu arada şu an için güzel oldu. Şu eldeki ordularla da Türkistan'a gidersek orayı da elimize geçiririz diye düşünüyorum. Ama o kadar fazla toprak aldık ki. Ve o kadar fazla toprak aldık ve o kadar fazla toprağın asimilasyonunu yapmadık ki şu an. Ondan mütevellit bir takım problemler yaşamayız diye umuyorum. Hayda. Eski düşmanımızdan intikam alalım mı? Yoksa almayalım mı? Ya ben intikam seven biri değilim ya. Ben intikam sevmem abi. O yüzden almayalım intikam. <laughs> O yüzden almayalım abi. Aa ben hayırı seçtim ya. Nasıl savaş açıldı? Allah Allah. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben hayırı seçtim. Ben intikam almayını seçtim. Ben demokratik bir insan olduğumdan dolayı ben savaştan yana değilim. Ben barıştan yanayım. Allah Allah. Ne oldu ya? Siz gördünüz mü olanı arkadaşlar? Anladınız mı siz? Ben anlamadım. Ben savaş açmamayı seçtim. Aa. Aa. Bizim demokratlığımıza darbe vurmaya çalışıyorlar. Oyun şike yaptı.
Kesinlikle oyun şike yaptı. Ben savaştan yana değilim. Ben halktan yanayım. Ben milletimden yanayım. Ben barıştan yanayım. Oyun bize kumpas kurdu, kumpas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyunun kumpasına geldik şu andan itibariyle. Kesinlikle ben savaş açmak gibi bir şeyde değildim zaten. Beni hareketlerimden anlıyorsunuz zaten sizler çok iyi bir şekilde. Anlıyorsunuz, ben barışçıl bir insanım çünkü yani. Ne gerek var abi savaşa diye düşünüyorum ben. Fikirlerim bu. Bu fikirleri ben sizlere 2000 videodur anlatıyorum. Ama oyun bize kumpas kurdu abi. Ben orada hayıra basmama rağmen savaş ilan ettirdi. Kesinlikle ben orada hayıra bastım. Videoyu geri sarıp bakmayın. Bana güvenin. Benim cümlelerime güvenin. Videoyu geri sarıp bakmayın. SS alıp Discord sunucusuna atmayın. Yorumlarda hayır abi revenge bastın demeyin. Çünkü basmadım. Basmadım, öyle bir şey yok. Hayal gücünüzün ürünü o size. Oyun sizi hayal gücünüzle kandırıyor. Oyun sizi kandırıyor hayal gücünüzle. Ben orada revenge basmadım. Bassaydık söylerdik abi. Niye söylemeyelim ki? Yoksa biz barbar mıyız? Yoksa biz diktatör müyüz? Yoksa biz dünya barışını savunmuyor muyuz? Bassaydık söylerdik kardeşim. Allah Allah. Oh be, sonunda ekonomi bir şeyler geliyor ya. Allah Allah şükür ya. Şu ne ya? Kardeşim götümüzü bir boktan kurtaralım, gözünüzü seveyim ya. Koskoca Rusya'yız biz ya. Düştüğümüz hallere bak abi, dilencilik yapıyoruz ya. Kardeşim yani milletten para dileniyoruz. Asimilasyon yapmak için bile paramız yok. Allah aşkına şu ülkeyi kurtaralım ya. Abo, birinci olduk. Ne oldu lan ülkeye? 278 bin ekonomi olmuşuz. Hititler hala bizden güçlü. Hititler bizden hala güçlü. Hititlerin icabına bakacağız, merak etmeyin. O komik bıyıklı herifin bıyıklarını keseceğim. Merak etmeyin, bana güvenin. Bana güvenin. Millet istemediği sürece ben bu devleti asla savaşa sokmayacağım. Çünkü ben demokratik bir insanım. Ama millet isterse eğer o Hititlerin bıyıklarını kesmek için Dünya Savaşı'na girerim. Evet, millet istedi. O yüzden Dünya Savaşı'na gireceğiz. Çünkü millet benim. Kararları burada millet veriyor ve millet de ben olduğuma göre demek ki kararları ben veriyormuşum. Güzel. Gördüğünüz gibi ne kadar demokratik bir devlet. İyi ki biz bu devleti komünizmin o kirli pençesinden kurtarmışız. Ne kadar demokratik bir devletiz ya biz. Allah'ım, ben böyle hayatımda böyle bir demokrasi görmedim. Keşke benim de böyle bir demokrasim olsa. Muazzam. Oğlum habire birim birim geliyor. Vladivostok'ta... Ne? Hareket puanı artı 10 geldi. Hareket puanı artı 10 niye geldi?
Lan! Japonlarla savaşmayacağız de lütfen. Lütfen Japonlarla savaşmayacağız de. Lütfen Japonlarla savaşmayacağız de. Devlet buna hazır değil. Devlet buna hazır değil. Lütfen bana bunu söyle. Japonlarla savaşmayacağız de. Hayır. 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 Japonlarla niye savaşalım ya? Buralara da asker göndermiş. Oğlum her yere 600-600 asker geliyor. Oh, enayi malı askerler abi. Oyunu dolandırdık. <laughs> Oha, buraya da gelmiş sınırlara. Bunlar dursun ya. Güzel duruyor. Cephelerde en azından asker varmış gibi gözüküyor. Savaş tehdidi olan bölgelerde dursun abi cephelerde askerler. Sıkıntı yok. Bak cephelere asker gönderdik. Görüyorsunuz değil mi? Türkmenistan. Kardeşim hoş geldin. Hoş geldin. Yuvana hoş geldin. Yeniden. Yine yine yeniden. Hoş geldin kardeşim. Demokrasinin atar damarına hoş geldin kardeşim benim. Şu demokrasiyi, şu hür havayı ciğerine çek dostum. Aslanım benim. Yo, ben kardeşlerimin arkasında değilim aslında ya. <laughs> Ya abi ne gerek var? Dünya barışını savunuyoruz biz ya. Şimdi hem Almanya ile hem Norveç'le hem Danimarka ile savaşmaya ne gerek var? Dünya savaşı gelsin. Bu arada şu an neden savaşmadığımı söyleyeyim aslında. Hani biz bu işin RP'sini yapıyoruz. RP değil de mizah katıyoruz biraz. Espri katıyoruz. Şu an ben bu hamleyi yaparsam Rusya, Almanya, Norveç ve Danimarka'ya savaş ilan edecek. Ve bunu yaptığımda Fransa da gelecek bu savaşa, İngiltere de gelecek. Ve böyle bir durumda yani şu an daha güçlenmesini tamamlayamamış Almanya direkt yok olacak. Çünkü biz burada 3 tane ittifakız abi. Üçümüz bu adamı ezeriz rahatlıkla. Yani şimdi durum böyle olunca ne yapacağız abi? Bir şey olmayacak. Doğru değil mi? Almanya hiçbir şey yapamayacak. İşte ben bu yüzden bu savaş ilanını vermedim. Ya diğer türlü çok basit bir şekilde Almanları ortadan kaldırmış olacaktı. Hayda! Ben bunu hatırlamıyorum lan. 3. Roma yolundan gidebiliyoruz. Panslavik milliyetçiliğe gidebiliyoruz. Buna gidersek Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya ve Bulgaristan'a savaş ilan ediyoruz.
Diğerine gidersek demokratik yol. Pardon, şu ortadaki demokratik yol. <laughs> Üstteki değil. Ben üsttekinin demokratik olduğunu görmedim. Aa, şimdi Slavları birleştireceğiz ha? Vay, ben bunu sevdim. Ben demokrat bir insan olduğumdan dolayı bunu çok sevdim. Bunu aşırı fazla sevdim. Güzel. Güzel. Abi dünyada bu kadar demokratik insan kaldı mı hala ya? Gözlerim yaşarıyor bazen baktığımda. Gerçekten gördüğünüz gibi Slavların birleşmesini hayal etmiştim. Ve şu anda bunu hayalimi gerçekleştiriyorum ya. Rusya'nın önderliğinde bu arkadaşların hepsini birleştireceğiz. Güzel güzel. Hadi bakalım. Savaşla değil arkadaşlar. Siz burada tankla, uçakla falan saldırdığımı görüyorsunuz ama bunlar arkadaşlar yabancı medyanın, batı medyasının uydurmaları. Haberiniz olsun yani. Yani bunlar sizi kandırmaya çalışıyorlar. Aslında ben gayet oraya yürüyerek gidiyorum ve oradaki devlet başkanıyla görüşüp diyorum ki kardeşim diyorum, biz seninle kardeşiz. Biz seninle dostuz. Biz seninle agayız diyorum. Ve agalar birleşmeli diyorum. Maymunlar birlikte güçlü olmak diyorum. Ve o da tamam diyor, okey diyor, anlaşıyoruz yani. Şuradaki tank, top, tüfek falan bunlar hiçbir şey alakası yok. Bunlar Batı'nın karalamaları. Batı'nın bizim birleşmemizi kıskanmasının ötürüdür bu. Şeyidir. Anladınız lan siz işte ne demek istediğimi. Biz barbar değiliz. Biz insanlara saldırmaya gitmiyoruz bu topraklara. Biz insanlara özgürlük götürmeye gidiyoruz. Ve siz en iyi şekilde benim ne kadar demokratik bir insan, ne kadar insan hakları, hürriyet savunucusu olduğumu biliyorsunuz zaten. Yani bunları sizlere benim anlatmamın tabii ki de bir anlamı yok. Çünkü sizler zaten benim kim olduğumu, ne kadar iyi bir insan olduğumu, ne kadar insan haklarına saygılı olduğumu biliyorsunuz. Ama yine de bilmeyen bir kişi bile varsa o bir kişiye de ben anlatmak istedim. Güzel. Bu arada Polonya'nın tamamını almayacağım. Almanya da alsın. Danzig taraflarını bırakacağım. Orada iki tane toprak bırakalım abi. İki tane toprak bırakalım gariban orada takılsın. Birleşsin yani orada. Yugoslavya'ya kadar gidemeyiz. Yugoslavya'dan saldırmamız için Macaristan'a girmemiz lazım. Ulan şeye ne oluyor? Hıçkırasım geliyor ya. Kumpas kuruluyor abi bize. Görüyorsunuz bakın hıçkırasım geldi. Yugoslavya'ya kadar gidemeyeceğiz. Çünkü oraya gidersek Macar'a girmemiz gerekir falan filan. Bu yüzden bunu da yapamayacağımızdan dolayı şu an için en azından sadece Çekya ile Polonya'yı alalım. Danzig taraflarında Alman dostlarımıza dünya barışının savunmaları için hediye edelim. Ve bence Dünya Savaşı'nın çıkmasını bu şekilde engelleyebiliriz. Ya Hititler kardeşim de aslında demokratik bir insandır. O da insan. <laughs> Kendi söylediklerime kendim inanmıyorum. Dünya barışını bu şekilde sağlayabiliriz bence. Doğru değil mi sayın dostlarım? Savaşmaya ne gerek var? Dünya barışı varken savaşmaya ne gerek var ya? Yok. Bence de yok. Ben de sizler gibi düşünüyorum. Ben de sizler gibi hukukun üstünlüğünü savunuyorum. Ben de sizler gibi insanların temel haklarına rahat bir şekilde ulaşım göstermesini savunuyorum. Ben de sizler gibiyim. Ben sizdenim. Sizden biriyim ben. Ama bunu engellemeye çalışanlar var. Biz bunu Hititler dostumuzla müttefiklik yapıp engelleyeceğiz. Sayın Hititler. Abi Çekya'yı vermedim sana, kusura bakma. Abi Çekya aslında senin hakkındı ya, biliyor musun? Ben Slovakya'yı alıp defolup gideyim abi, ne diyorsun? Ne diyorsun? Yok bende mi kalsın diyorsun? Tamam abi. Ben senin isteklerine saygı duyarım ya. Bak arkadaşlar, adam benimle o kadar sıkı bir dost ki yani Çekya'yı istemedi kesinlikle. Çünkü dünya <laughs> barışını savunuyor. Muazzam. Muazzam. Al abi. Al abi şu iki toprağı. Yok lan, vereceğim Çekya'yı. Şu tarafları vereyim en azından. Şunu verme. Şu kalsın. Şöyle veriyorum. Tamam. Biraz sınırda bir takım kötü görüntüler oldu. Sınır güzelliğine tam uymayan durumlar yaşandığının farkındayım ama problem yok, problem yok, sıkıntı yok. Devletinize güvenin. Devletinize güvenin. Bunlar da Batı'nın hep uydurmaları, Batı'nın hep yalanları arkadaşlar, inanmayın. Bu arada video 22 dakika olmuş. Burada bu bölümü bitirelim. Rusya devleti olarak 326 binlik ekonomiye ulaştık. Almanlar bizden çok daha güçlü hala ama en azından Almanlarla sınırdaş olduk. Fransız ve İngiliz dostlarımızla artık Almanları çok daha rahat bir şekilde ortadan kaldırabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle dünyayı da bir gösterelim. Hadi hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.